Gözünü seveyim, abone ol. Merhaba arkadaşlar, bugün plastikten filika yapacağız.
İçim yardım dilerim oğlum.
Malzemelerimiz çok kısa.
Sen milletin selameti için.
Bir pet şişe, kocaman bir pet şişe.
Allah mutlaka sana yardım edecektir.
Bir lan nerede lan, gözükmüyor lan kamera.
Anneni merak etme.
Bir gazoz açıcı.
Kendine Ben burada yokken bir ihtiyacın olursa benim buradadır.
Ve bir de
Senin aklın, yüreğin burada kalmasın.
makas. Zoom yapayım mı?
Ağabeylerimin kaleye varmalarını bekleyeceğim.
İşte görüyorsunuz. Hep birlikte olacağız.
Belli mi olur, bakarsın ağabeylerin önce varırlar kaleye.
İlk önce şuraya bir delik açmamız gerek. Ben açayım. Arkadaşlar şimdi deldim, şurada gözüküyor. İşte görüyorsunuz. Şimdi şunu ikiye bölmem gerek. Onu da ben halledeyim. Bakın işte gördüğünüz gibi böyle oldu. Ben ne oldu? Fış fış kayıcı. Ama daha işimiz daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi şurayı görüyorsunuz, onu keseceğim. Şimdi böyle kestim. Gövdesi hazır. Tek şey kayığın o içindeki şeyler. Aksesuarları falan işte. Onları şimdi yapacağım. Şimdi şundan belki aksesuarları yapabiliriz. Değil mi? Eşyaları geri dönüştürmek çok önemli.
Mutlaka onu kurtaracağımızı ümit ediyordur.
Şimdi şunu kestim. Onu arkasına yerleştirmem gerekiyor. Şimdi onu yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Şimdi yan şeylerini koyacağım. Şimdi kayığımız neredeyse bitti. Yani filikamız. Şimdi şuraya bir takım şeyler yazacağız. Arkadaşlar şimdi filikamızı tamamladık. Adını da koydum. Adını da Kemal koydum. İşte böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep birlikte görüşmek üzere.